Binası T B.
Cevabınızı verdikten sonra sizleri ayıracağız ve büyük düello başlayacak.
Bak lütfen.
Türkiye Büyük Millet Meclisi binası Ankara'da.
Bak tamam, T B M M, bakanlıklar, her şey Ankara.
Yani bütün bu tür, yani Türkiye bakanlıklar hepsi Ankara'da.
Resmi her şey.
Ee, son para.
Buyurun cevabınızı alayım.
Ee, cevabımız
Cevabımız
İyi düşünün.
Türkiye Büyük Millet Meclisi binası.
ha, bir dakika düşünelim, daha saniyemiz var. Bak bir dakika lütfen.
Türkiye Büyük Millet Meclisi.
Şimdi başbakanlık orada, genelkurmay orada, alayı orada.
Yo, Ankara'ya. Hepsi Ankara'da. İstanbul'da nerede Türkiye Büyük Millet Meclisi? Yok, Ankara'da.
Yani başbakanımız İstanbul'dan herhangi başbakanlıktan yapmıyor. Burada parti baş şeyiyle, parti şeyinden yapıyor.
Ankara. Me- Millet Meclisi ya. Meclis Ankara'da.
Meclis tabii hükümetin olduğu yer.
Bakın, emin olmadan cevap vermeyin.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin binası.
Son şansınız.
Türkiye Büyük Millet Meclisi. Meclis ya.
Yanlış cevap verirseniz eleneceksiniz.
Ankara nerede olacak İstanbul'da? Ay, el birlikte eğleniriz sonuçta.
Yardım isteyelim mi size?
Ne <laughs> yapayım, buraya kadar geldik on beş soru.
Aynen öyle değil mi? Biz zaten man, man, hani aynen yok bak benim artık güvensizim yok.
<laughs> Zaten bire bir güvensizlik var.
on beşi soruyu bildik. Biz bir kere tarihe geçtik burada. Milat on beşi gören yok.
Tamam, on beşi de bildik. Bu on beşinci soru da doğru cevabımız Ankara.
Doğru, Ankara para da arttı.
Şimdi bu para bölünmeyecek mi?
Biz düelloya gideceğiz. Sen oraya gidip basarsan bastığın kadarını alırsın. Basmazsan gelirsen yarı yarıya. Artık karar senin. Ben sana bırakıyorum. Ve
Büyük düelloya giden olmadı mı hiç Tamer Bey? Ya ilk kez biz mi gideceğiz?
Cevabınızı alabilir miyim?
Ankara cevabım.
cevabımız Ankara.
Ankara.
Bu kadar emin olmadan mı cevap verdiniz?
Ya Ankara yani.
Biz size Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin binası hangi ilimizdedir diye sorduk. Siz Ankara cevabını verdiniz. Doğru cevap Ankara.
Lütfen para
Ama alırım dışarıda.
Bak.
Beni bir daha da göremem.
Bu sorudan on bin lira kazandınız.
Yeter,
Toplam ödülünüz yetmiş iki bin lira oldu.
Güveneceğim ama.
Ya lütfen güven.
Çok ciddiyim.
Yeminle.
Basmayacağım.
Kur'an çarpsın ben de basmayacağım. Bak yeminle Allah çarpsın ben de basmayacağım.
Yemin ederim basmayacağım. En azından yarışmak dedim. Allah çarpsın.
Yeminle. Hadi.
Evet, Aydeniz Hanım ve Cihan Bey yakınlarından taktik almak için yanlarına gidiyor. Bakalım parayı tek başına alıp gitmeyi mi tercih edecekler yoksa paylaşmayı mı?
Bildik yani, bu da yarışmada sonuçta bildik bu soruları.
Sen, senin kararın, sana bırakıyorum.
Yok gideceğim. Allah çarpsın dedi bana. Ya o kadar da demezdi yani sonuçta.
Sana Bana her şeyi sana bırak.
Sen dersin, sana güvendim.
Sen kendin ne
Yo ben sonuçta onun şeyi. Yo ben gideceğim.
Tamam, nasıl rahatsın?
Son, ilk, bir iki yaşadık arkadaşım. Sonuna kadar.
Ya bassın, önemli mi? Yarışmak on beş soruyu bilmek değil miydi?
Ay yarışma bu, Hiç önemli değil.
Boş ver yarışma. Gideceğim.
Tabii. O kazanırsa o kazansın. Eğer sana güvenmezse
Basmayacağım.
Sen en azından
Hiç önemli
En azından sözümde durdum diyeceğim.
sözünü yerine getirmiş oldun.
Hani o da boş çıkmıyor, ben de boş çıkmıyorum.
Tamam o zaman ikiniz.
otuz altı milyar yani.
Ya iyi para ikimiz için.
İkiniz için de.
Ya basmayacağım. O da basmasın, ben de basmayacağım.
Ama ya basarsa?
Basarsa alsın gitsin.
Basmayacak.
Hadi alsın.
Basmayacak o da.
Basma, ben de basmayacağım ya.
Yemin etti mi o da?
Ha?
Söyledim
Yemin etti ama bakalım, ben de yemin ettim.
Tamam, tamam.
O da yemin etti.
Tamam.
Basma Bakma, basma abi.
Bakacağız artık. He?
Basma.
Basma. Basma abi.
Basmayacağım ya.
Evet, görüşmenin sonuna geldik. Toplam ödülünüz şu anda yetmiş iki bin lira.
Eğer kimse düğmeye basmazsa, ortada birleşirseniz bu yetmiş iki bin lirayı paylaşacaksınız. Ama yüz yüze gelip bu büyük düelloda birbirinize yaklaşırken düğmeye basarsanız tek başına alıp gidecek kazandığınız kadar parayı.
Tamam.
Aydeniz Hanım.
Güveniyorum, gideceğim. Sonuçta bir ilki yapmış olacağız. İnanıyorum. Birebir hata yaptık. Yapmayacağım yani, güveniyorum. Ya sonuçta biz gitmiş olalım diye yani diye düşünüyorum. on beş soruyu da bildik. Sonuçta bu bir yarışma. Ya kaybedersem de sonuçta eğitime gidecekmiş yani. Hiç sorun değil.
Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Ben yine tekrar söylüyorum.
Hı hı.
Ee, bu para ikimize de yetecek bir para.
Hı hı.
Benim de hayallerimdeki para. Lütfen yani sözümüzü tutalım.
Tutacağım.
Ya lütfen basmayalım.
Tamam.
Ee, yani ikimiz mutlu ayrılalım buradan.
Tamam.
Ee,
Çünkü hak ediyorum.
O zaman sıra büyük düelloda. on bin lira. yirmi bin lira. kırk bin lira. elli bin lira. altmış bin lira. yetmiş iki bin lira.
Titriyorum yemin ederim.
Fenerbahçe kazanmış oldu.
Yani gerçekten bu söz doğru oldu. Güvendiğin için kaybetmeye.
Ben inandım. Güveniyordum da. Sonuçta ilki yapacaktık. Bana inandırmıştı. Ya sonuçta iyiler bir gün kazanıyor ya. Önemli değil. Paranın önemi yok. Yarışmaktı. on beş soruyu bildik. Ya ben yarıştığım için mutluyum. İyi yere de gidecekse, eğitim için kullanılacaksa saygı duyarım. Ama güvenmiştim.
Yani öncelikle e, çok iyi yarıştın. Çok teşekkür ediyorum. Ama e, gerçekten e, güzel bir rakama ulaştık ve biz ilki başardık. E, hani gerçekten bu çok ihtiyacı olan bir yere gidecek. Bundan emin olabilirsin. E,
Ama keşke bana Kur'an çarpsın falan demeseydin.
sonuçta bu bir yarışma. Tabii ki e, ikna ve insanları ikna etmek gerekiyor ve
Ama iknayı Kur'an'la bence çarpmamalı. Yani daha başka bir şeyle ikna etseydin.
yani evet olabilir. Belki o anlamda sana güven vermem gerekiyordu ve ben bu yarışmanın formatı gereği sana güven verdim ve e, bu para benim birçok şeyimi gerçekleştirecek. Tabii ki belki sana karşı mahcup duruma düşmüş olabilirim ama gerçekten e, yapmam gereken, basmam gereken miktardı zaten.
Parayı paylaşacaktınız. Çok güzel bir noktaya geldiniz ve düelloya başlamadan önce güven bana, ben basmayacağım dedin.
Evet öyle gelmiş dedim, evet. Dedim ama
Aydeniz Hanım'ı kandırmış oldun yani.
biraz öyle oldu, evet maalesef. Yani bana güvenmesini istedim.
Galiba herkes şaşırdı çünkü seyirciler de
Akıllı benim oğlum, oğlum yerinde yaptı. Gördün mü benim çocuklarımın farkını? Dediğim kadar var mı?
Bu da bir hayatın gerçeği. Yani işte hayat böyle bir şey.
nedir o?
Yani ben otuz iki yaşındayım ve çok insana güvendim ve hep iyi niyetimden dolayı çok e, arkamdan vuruldum. Bu bir yarışma. Yani bunu böyle e, bilmek lazım, kabullenmek.
İyi niyetli bir insan şu anda şu parayı ortak paylaşırdı.
Bu bir hayatın sonu da değil.
Evet.
Bu benim için e, güzel bir e, başlangıç, belki de bir şansımın.
Birinin hayallerini gerçekleştirmesi, öbürünün hayallerinin yıkılması
Ya evet, ben de sonuçta mesela annem yok
Evet. Ama
demek.
hayatta, babam yok. Ne bileyim, insan güvenmek istiyor birilerine.
hak, yani inan hani öyle şeylerini bilmiyorum. Yani
Ya kimsem yok mesela, İstanbul'da yalnız yaşıyorum.
Ailenize sormak istiyorum. Ne düşünüyorsunuz efendim?
Vallahi hedef...
Şaşırdınız mı yoksa sevindiniz mi? Üzüldünüz mü?
Yok.
Çünkü çok güzel bir noktadalardı.
Şöyle açıklama yapabilirim. Evet, söz, e, söylediği gibi gideceğini tahmin ettim ama bir şey hissedip de ani karar vermesi vardır Cihan'ın. Öyle bir karar verdiğine inanıyorum.
yani orada dediğim şey şuydu.
Hayırlısı neyse olsun.
Yani lütfen şey sorun. Orada ne dediğimi sorabilirsiniz. Ben oradaki kararım kesinlikle basmayacağımdı ve ona güveniyorum diye çıktım. Ki en sonda bastım galiba, değil mi? Yani hatırlamıyorum.
Evet.
Rakam hani gerçekten basmayacaktım.
Ama bastın.
Bakmadınız mı?
Ama bastım.
Hesaplamadınız mı onu?
Ben oğlumu çok iyi tanırım. Ani bir...
Ya son soru düelloydu ya.
Yok, hesaplamadım.
Ya ortadan bölüşebilecektik sonuçta.
Yani refleksi hani ellide de basabilirdim.
Hayır, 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 hayır.
elli de çok
Hayır.
Aydeniz Hanım'ın yakınlarına sormak istiyorum.
güzel bir rakam.
Ee, ben şimdi açıkçası şunu söylemek istiyorum. Bu ilk bir finaldi. Ve ilk finalin biz gerçekten e, can gönülden olarak e, bir güzellik daha yapalım istedik. İlk final paylaşılarak e, ve güvenin gerçekten önemli olduğunu ispatlamak istedik.
Evet.
E, maalesef şunu da çok iyi anladık. İyi niyet her zaman kaybediyor.
Tamam. Kaybediyormuş. Kaybediyor. Kay kaybediyormuş.
İyi niyet her zaman kaybediyor.
Bunu öğrenmiş oldum.
Eğer üç saniye daha bekleseydin tarihe geçiyordun.
Yani
Şimdi öyle olmadı.
evet.
Ben de bir gün kazanacağım elbet. Para değil bence hayatta her şey. Ya güvenmek lazım. Ben paranın önemli olduğunu düşünmüyorum. Ya güven olsun ya. İnsanlar bence bu hayatta birbirine güvenmeli. Para önemli değil. Her zaman kazanılır. Ama güven çok başka bir şey. Yani para biter ya. yetmiş iki bin nedir ki?
Zaten hani dediğim gibi ee, ama şimdi şöyle bir şey var.
Ya borcunu kapatır ama güven, güven çok başka bir şey ya.
Sen ilk on beşte gelip hemen bastığında benim sana güvenim zaten bitmişti.
Ama
Çünkü sen orada ilk e, şeyde hata yaptın.
ama ama o güveni karşı sağlamıştım.
E, ama lütfen tamam sağladın ama yani sonuçta e, ikinci benim korumaya aldığım, yani senin korumaya aldığını bile bile gelip yine kırk binde bastım. Ben basmayacaktım.
Ya ben her şeye belki gene güvenmez basardım da bana bir Kur'an çarpsın kelimesi dendi burada.
Yani o, evet benim
Yani o Kur'an katılmış olduğu için belki bilmiyorum. Ya inançlı bir insan olduğum için yani bir Kur'an lafı geçince bilmiyorum. Yani belki böyle şeyleri karıştırmamak lazım ama inançlı biriyim.
doğru.